Gel. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çok güzel bölümler oynayacağız.
Evet, çok özel bölümler. Hadi başlayalım.
Şimdi tabii ki boss fight'la başlamadan olmaz. Tabii çok kötü oynuyorum. Olsun. Evet. <laughs> Normal. Değil mi?
Evet.
Ya nasıl yaptı?
Oo, çok iyi.
<laughs> Nasıl yaptı? Neyse, şöyle easy demonlarımızdan biz başlıyoruz. En son bir demon olmuştuk. Bugün iki demon olmayı hedefliyoruz. Olamazsak da bir sonraki canlı yayınımızda belki. Aramızda bölümü bitirenler varsa yorumlara ben bitirdim yazabilir. Ben biraz zorlanıyorum açıkçası. Evet. Maalesef yenildik. Şimdi tekrar deniyoruz. Arkadaşlar bir de ben karakterimi değiştirdim. Böyle bir demon olunca bu karakteri yapayım dedim. Daha güzel durdu. Way partları biraz zor bu bölümün. Evet.
Çok iyi.
Çok kötü bir yerde yenildim ya. Yani orayı geçebilseydim çok güzel olacaktı. Denemek ister misin?
Deneyeyim.
Mouse'la oyna istersen. Yok, olmuyor. Sende olmuyor baba. Şimdi nazar değdi, ben de olmuyor. Bende de olmuyor. Nazar değdi yani. Yok artık.
Aa, orada bug var. <laughs> Orada bug var. Bug var. Hedefimiz bu arada belki 60'a gelmek ya da daha fazlasını <laughs> yapıp bölümü bitirmek yani. Eğer gelemezsek dediğim gibi bir sonraki canlı yayınımızda gelmeye çalışacağız. Ben canlı yayınlardan önce zaten bu bölümlere çalıştım. Ama yine nedense olmuyor. Eskiden daha yani buralara gelemiyordum. Buraya geldim diye havaya uçtuydum. Yine çok benzer bir yerde öldük.
Bence gene de çok iyi.
Birazdan ben bu bölümden çıkacağım bu arada arkadaşlar. Yeni bir bölüme gireceğim. Hep aynı bölüm olmasın. Zaten videomuzun en sonlarına doğru bölüm yapmaya başlayacağız. Şimdi hatta şöyle bizim o gıcık boss fight'lı bölümümüze gelelim. Böyle yazsak çıkar zaten. Yani o kadar bana göre zor ki 19 yapabiliyorum anca. 22 yaptım sanırım öbür bilgisayarda. Ama çok zor bir bölüm kendisi yani. Şurası kolay gibi gözükebiliyor arkadaşlar. Ama ciddiyim, çok zor yani. Oyuncuya o zorluğu veriyor. İnternette görmüşsünüzdür. Çoğu kişi bu bölümü geçtim diyor. Oo! <laughs> İyi gittik ama. Normalde orayı pek geçemiyordum ben. Arkadaşlar bu bölüm medium demon olduğundan o kadar iyi değiliz. Hatta practice'ini deneyeceğim ama yine de 1000 kez öleceğim. Onu göreceğiz. Şimdi buraya zaten... Ya cidden practice'te daha iyi oynuyorum. <laughs> Gördün mü?
Şöyle zıplayacağım da oraya checkpoint olmasaydı daha iyi olacaktı. Ha, orada zıplamayacakmışım, iyi. Tamam, tamam da ölme. Ya boş yere ölüyor yemin ederim. Ölme kardeşim. Aa, o çok sıkıntı burası. Öf, çok sıkıntı. Ha tamam. Uyuz yere geldik şu an. Bu ne? <laughs> Aa, kör oldum. Bu ne ya? Şöyle checkpointleri koymam lazım. Acayip checkpoint. Aa, koyacakken X'e bastım. Olamaz. <laughs> Aa, nasıl ilerledim ya? Kesin şimdi bana geçenler aa, nasıl geçemiyor? Ama ben yani <laughs> bir çocuk olarak bu kadar benden. Değil mi? <laughs> Yani <laughs>
Evet, gene de çok iyi. Arkadaşlar yarın okulların tatil olduğunu unutmayın.
tatil mi? Ne? Yalnız buraya nasıl geçeceğiz? Of. Ya cidden niye bu kadar zor yaptınız? O benlik değilmiş bölüm, vazgeçtim. Evet, şurada şöyle yapmam. Aa! <laughs> Yok artık. Nasıl oldu? Ha, bug var. Çok bug var ya. Aa, neden buradan başlattın sen şimdi? Şu göz çok gıcık ya. Değil mi? <laughs> Göz sıkıntı. Bir de bunun boş haline bakacağım ben. Boş boş. İyi, daha iyidir bence. O kadar kör edici değil. Ama neden daha zor ya? Cidden çok bug'lı. Tabii ki daha iyiyiz.
Oo, çok iyi. Süper.
Böyle boşlar daha kolay oluyor ya. Daha yani rahat. Bana böyleyle gelin. Nazar değdi. Ben şimdi öbür sevdiğim bölüme geçiyorum arkadaşlar. Tam bir 2-2 bölümü. Anladınız.
Ha, böyle mi yazılıyordu? Ha evet. Evet. Çık bu te. Şimdi ben de bunda kötüyüm. Ama X large bölüm bir de, o yüzden az yaptım yani. Bunun bir tane daha var. Bundan böyle çok benzeri var. Onu da şimdi size göstereceğim. Şu efekt çok iyi. Arkadaşlar burada biraz oyun sıkıntı oluyor. Aa, speed kötü oldu speed. Olamaz ya. Neden yaptı? <laughs> Speed. Çok sıkıntı speed. Şu ikon yani karakter çok güzel oluyor. Oh, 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 yapma yapma. Yapma, çok hızlı çok hızlı. Yapma ya. Ha, geri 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 geri. Yapma vallahi yapma. <laughs> Çok hızlandı. Oo, hayır hayır hayır. Hayır.
Gene de çok iyi.
<laughs> X-Large olduğu için anca şey bu kadar.
Artık bölüm yapmaya başlayalım mı?
Bir de şunu deneyelim. Şu demin bahsetmiştim. Bu da deminki bölüme baya benziyor yani. Kopyası diyeceğim neredeyse. Mesela deminki bölümde şöyle bir yer vardı. Biz buraya gelemedik. Çünkü kötü oynadım. Şimdi şöyle hop hop hop. Wave. Okay. Geçtik. Şimdi çok hızlanacağız. Oh. Madem şimdi zaman ilerliyor, biz de bölüm yapmaya başlayalım. Şimdi bölüm yapmak, yani bölüm yaparken müzik bulmak bana çok zor geliyor. Yani <laughs> öyle zor ki. Bölümle uyumlu olması lazım. Çünkü güzel olmuyor öbür türlü. Şimdi benim sevdiğim müziklerden hangisi vardı? Sen de seç baba. Şöyle bakalım. Ben şimdi şu nasıldı? Ha evet. Zaten Deadlocked falan onları biliyoruz.
Bu arada arkadaşlar şu müziği koyalım madem.
Aa, o çok güzeldi.
Bu evet güzel.
Onu deneyelim.
Zaten <laughs> Extreme Demon bölümden hatırlarsınız siz. Böyle gıcık bir bölümümüz vardı bizim. Arka plan olarak bunu seçtim. Güzel duruyor. Yerde böyle olsun işte. Bence bu hızla başlasın ve two player olmasın. Ha, bu arada fontumuzu da şöyle yapalım. Şu güzel oluyor. İlk önce yavaş başlasın. Bölüm şey olmuş. Yani müzik yavaş başlıyor. Kolay başlatacağım. Sonra bölümü olabildiğince zorlaştıracağım. Şu an şöyle güzel oldu. Şunlara move ekleyelim. Bir anda çıksınlar. Al. Şuna da 2. Tamam. Şöyle en baştan ekleyeyim move'u. Çünkü adam görmeyebilir. 1. Böyle 10. Yani 10. Bir blok üste çıksın anlamına geliyor. Şöyle biraz yavaşlatacağım. Daha güzel olur. Bölümde yavaş. Alta koydum. Bunu da alta koydum. Gördüğünüz gibi. Şöyle çıkıyor ama tam denk gelmedi. Biz o yüzden bu move'u şey yapalım biraz. Şimdi ha yine <laughs> denk gelmedi. Bu bölüm yapma olayı pek benlik değil ya. Değil mi? Neyse arkadaşlar şöyle aynen şu an oldu. Yani zıplamazsan ölüyorsun. Öyle. Bunu kopyalayacağız. Öbürüne de yapacağız. Ama ben ne olur ne olmaz şunu 80 düşüreceğim. Buraya geldiğinde de bu 2 olsun arkadaşlar. Şöyle ölüyor muyuz diye. Evet öldük.
Çok güzel oldu.
Tamam, burada da öldük. Sorun yok şu an. Şöyle arka planda güzel bir şey yapalım. Ya da şu dikenlerde şöyle bir yapacağız. Bunun rengini bence şöyle turuncular, kırmızılar gibi yapalım şöyle. Kırmızı böyle bir şey olsun aynen. Fade in yapsak bir şey olur mu? Olmaz. Bir. Eğer beğenmezsek öbürünü yaparız. Evet. Aynen.
Bence güzel oldu. Bir de şöyle save and play diyelim. Oo, bir anda çıkıyor. Ama şimdi arkadaşlar böyle bir anda çıkınca insan anlamıyor. O yüzden ben şuraya minik bir tane ok koyacağım. Ki adam anlasın orada bir tane diken olduğunu. Zıplasın. Ama o ok neredeydi? Şimdi onu unuttum ben. <laughs> Şuralarda mıydı? Değil. Buralardaydı muhtemelen arkadaşlar. Bu arada güzel bölümleriniz varsa sevdiğiniz ID'leri yorumlara yazın. Şimdi yakında ben de bu bölümü tamamlayacağım ve paylaşacağım. Şöyle minik bir ok koyduk. Aynı şeyi öbürüne de yapıyorum şimdi. Tamam. Artık anlaşılıyor. Bir de bugün yani çok boss fight'lı bölümlere baktık. Dedik biz de boss fight'lı bir bölüm yapalım.
Evet.
Yani bu videoyu isterseniz artık burada bitirelim. Şöyle bir şey de yapıp. Hepinize iyi günler. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tabi canlı yayından ben çıkana kadar. Şimdi gelelim. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar.